Kez çekiyorum. Lütfen bir like atın. Sizce neden? Çünkü depolo D ile başlıyor. D O P. Neyse ben direkt hecelemeyeyim de. Depolama alanı. Sağ YouTube bana telefon yolla anam. Bu ne? Bu telefonun hiç depolama alanı yok. Aç YouTube. Ye hepsini ye ye ye. Hayır hayır. Hayır. Oğlum video çektikçe canım sıkılmıyor lan. Hoppa hoppa. Burası bana çok tanıdık geldi. Böyle dümdüz devam edeceğim. Geziyorum da hiçbir bok bulamadım. Abo, abo, abo. Ye ye bitmez. Ye ye bitmez, bana yetmez. Yeni uydurdum. Bok gibi değil mi? Abo, abo, abo. Arkadaşlar şu an beni bir görmeniz lazım. Öyle bir şaşırdım ki. Abo, bir 8 trilyon tane bina yıktım. Abo, ha bu koca koca götlüyü de yutarsam yutama, yuttum. Ama bu koca götlüleri yutamadım. Ye, yutamadım. Arkadaşlar bu video kaç dakikalık olacak tahmin edin. Bu video abi kaç dakika olsun? 5 dakika. Nedenini anlıyorsunuz siz. D ile başlıyor. O ile başlıyor. D ile başlıyor. I ile bitiyor. D O P L M A L N. Ama arabaları. Gelin ağzıma girin. Ağzıma girmek çok mantıklıdır. Bir sayfadan kurtulursunuz. Bir sayfa ne alaka? Gel lan. Şimdi Allah'ınıza kavuşturmayayım mı sizi? Nom nom nom. Sen de gel lan. Sen de gel. Polisleri de yedim ha ha. Bu videoyu inşallah polisler izlemiyordur la. İzliyorsa sıçtık. İzlemiyorlarsa sıçmadık. Arkadaşlar şu an solo maçta oynuyorum. Hiç kimse yok. Araba beni gördü direkt. Zbam. Gel lan buraya, ağzıma gir. Sen de gir. Hepiniz girin. Bakın ağzıma girmek çok mantıklı bir şeydir. Girin. Bakın giriyorlar. Salaklar.
Neyse hadi devam edelim. Gir, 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 girme, girme, girme. Girin, girin, girin. Oğlum o kadar bina yiyorum, büyümüyorum. Bir tane park yedim büyüdüm lan. Arkadaşlar şu an ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Sorgulamayın lütfen. Sorgulamayın beni. Emre'yi sorguladığım gibi beni sorgulamayın. Hadi hadi. Oo, son bir saniye kala. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağımızı biliyor musunuz? Ne biçim bir sesi buldum. En sevmediğim harita geldi. Hayır. Bara babara pa para para pa ba para para. Para ne alaka? Yok lan şaka etmeyeyim, cidden para ne alaka? Hiçbir bok yemiyorum, hiçbir bok yemiyorum, hiçbir bok yemiyorum. Ağzıma girmek ister misin abi? Abi ağzıma girmek ister misin? Abi ağzıma gir. Abi. Abi gel ağzıma girin. Abi hadi ağzıma girin abi. Abiler ağzıma girin. Abiler hadi ağzıma ne lan? Abiler hadi ağzıma girin abiler. Abiler, abiler lütfen. Abiler, abiler neredesiniz? Abi, abicim gel, gel gel içeri. Abi, abi sen git, sen git başkalarına niye? Senden korkmuyorum, gel buraya. Ananı, abi, abi, abi ne yapıyorsun abi? Abi, abi ben gidiyorum abi. Abi yedim şunu, sıkıntı yok. Gel lan buraya, yiyeyim şimdi sen. Gel lan buraya, morlu piç, morlu. 2 saniye önce. Abi, abi, abi rahat bırak abi. Abi bokunu yiyeyim, bırak beni. Abi reklamına sokayım senin.
Ters ters yürüme lan bana. Abi, abi bakınayım yeme beni abi. Abi bakınayım abi. Abi bakınayım. Delirdim lan. Abi bokunayım yemeyin ben abi. Abi bokunuzu yiyeyim yemeyin ben. Abi yeme beni. Abi yeme beni. Ağzına sıçayım abi. Oldu piç. Abi bokunuzu yiyin. Şimdi neden en sevmediğim harita olduğunu anladınız mı? Abi hani abi. Burada beni dilenciye çeviriyorlar. Ananı, ananı, ananı. Bırak lan beni. Oç. Öldü. Aa sıfırıncı olduk. Aa sıfırıncı olduk yaşasın. Aa sıfırıncı olduk yaşasın. Arkadaşlar 7 20 PTS ne yapayım? Ne yapayım da benim. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Neden siyah ekran lan bu? Siyah ekran reklam mı olur amına koyayım? Arkadaşlar 3 yıldızlı rank up. Rank up diyor. Arkadaşlar yoksa bu harita mı girecekler? Yaşasın en sevdiğim. En sevdiğim harita geldi arkadaşlar. 5 dakikada bitireceğim dedim. 7 dakika oldu lan. YouTube bana telefon yolla amına. Bu telefonun depolama alan çok az. Bunu YouTube'a gönderin. YouTube görüyor zaten beni. Arkadaşlar bakın. En sevdiğim harita olduğuna bakmayın. Bir bok kasamıyorum. Çünkü çok küçüğüm. Burası büyüklerin yeriymiş. Ne alaka lan? Verin lan bana hepsini. Ben çok küçüğüm. Siz kime yan yapıyorsunuz lan? Nom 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 nom. Evet, bu sesi kendim yapmam lazım. Nom nom nom. Oyunun sesi de yok amına. Sesi olsaydı güzel olurdu. Arkadaşlar benim kameradaki sesim neden gerçek hayattaki sesim aynı değil? Bugün onu öğreneceğiz. Ben de bilmiyorum. Neden aynı değil? Aslında hayır, mola vermek istemiyorum. Zihit. Zihit. Aslında keşke ver. Reklam molası. 2 dakika videoyu değişip geleceğim de. Rahat bırakın lan.
Arkadaşlar şu an bok yoluna gidiyoruz. Arkadaşlar bok yoluna gidiyormuşuz. Niye söylemiyorsunuz? Efe donarken. Efe dondu. Ne yaptın lan sen? Araba sinirini hayattan bıkmış. Ters takla attı. Gel lan buraya. Hı. Yedim oçu. Nom nom nim nim nom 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 nom. Arkadaşlar yiyorum yiyorum doymuyorum ya. Birazcık da bina yiyeceğim. Bu ne biçim bina? Yenilmiyor. Yenilmiyor. Yeniliyor. Yutacağım lan seni. Sen kimsin oğlum, bana yamuk mu yaptın sen? Yamuk. Yamuklara bak, kafası da yamuk, kendi de yamuk. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar. Bunun ikinci bölümü ne zaman gelecek biliyor musun? Bir saniye sonra. <laughs> Yok şaka yapmıyorum cidden. Kendinize iyi bakın. Bay bay, like atın lan. Abone de olun.